Arkadaşlar Kur'an'ı yalanlamıyorum. Kendisi önümde şu an. Kur'an'ı üç farklı kişiden totalde altı kere Türkçe olarak okudum. Şu anki kapanış biçimi insanların kendi yorumudur. Müslümanım diye bir iddiam yok çünkü değilim. Ve veya buna ek olarak şort giydiği için kimse bir kadına vuramaz. Bu kadar.
Kur'an'da altı bin iki yüz otuz altı tane ayet var ve bunlardan sadece üç tanesinde kapanmakla alakalı ayet var. Nur suresi otuz bir ve altmış birinci ayet ve Ahzab suresi elli dokuzuncu ayet. Ve orada da türban yoktur. Açıklıyorum.
Sınavlarda cümle tamamlamacı olur ya, cümlenin sonuna nokta nokta koyar, orayı sen tamamlarsın. Aynı bu başlık ondan bence. Hemen nokta noktayı tamamlıyorum. Türban takmayan kızın namusu seni mi ilgilendiriyor lan orospu çocuğu? Nasıl, nokta noktaya tam uymadı mı?
Bir şey diyeceğim, gene niye benim ve benim gibilerin namusunu tartışıyorsunuz? Gene niye bunun derdi size düştü? Ben yine sinirleniyorum ve sinirlendiğimde küfrediyorum. Olamıyorum. İşte sakin olamıyorum.
Vallahi arkadaşlar sizin kaosa geleceğiniz varmış. Ben bu başlık iki posta kalır falan diye düşünüyordum ya. Şu minibüs olayından, daha önce yaşadığımız otobüsteki uçan tekme olayından sonra bir kinimi öfkemi kusayım demiştim. Ankara'daki kanlı çarşaftan sonra gazım da vardı biliyor musun? Gaza gelen sizsiniz bende.
Burada gelen ilk post başlığı açan post ise eğer buradaki kişi türban takmayan kızın namusu demiş. Var ya da yok dememiş, öyle bırakmış. E siz dokuz ay sonra bu başlığı hakaret ederek açarsanız eğer tabii ki de ben veya başkaları farklı düşünecek. Hele Kur'an'a ayetlere getirirseniz konuyu. O yüzden sizin hakkınızda pek hüsnü zannedemeyeceğim. Kusura bakmayın. O yüzden sordum. Teşekkürler.
Biliyorsunuz minibüste bir kadın tokatlandı şort giydiği için. Ben de bugün burada kadının giyimi, türban ve bunların Kur'an'daki yeriyle ilgili birkaç bir şey söylemek istedim. Aramaya türban yazdım. Başlıkta bir post vardı, bunu seçtim. Çok da düşünmedim açıkçası. Ben bir tartışma ortamı yaratmak istediğim zaman zaten bunu çok açık bir şekilde yapan bir insan. Adam nefis diye açıklama yaptı. Ben de Kur'an üzerinden gidiyorum o yüzden.
Cilbap ise günümüzdeki pardesü tarzı düşünebilirsiniz. O döneme ait bir kıyafet. Bu mümin kölelerden özgür kadınlardan da ayrılmasını da sağlıyor aynı zamanda. Yani burada türbanla alakalı bir şey yoktur. O da bir namus göstergesi değildir.
Herhangi bir kadının namusuna herhangi bir sebepten dolayı dil uzatan birinin namussuzluğu peki ne olacak? Ne olacak? Kendi işinize bakın lan! Bakın lan! Sizi brutal yaparak döverim.
Mümin kadınlara da söyle bakışlarını yere indirsinler. Irzlarını korusunlar, süslerini görünen kısımlar müstesna açmasınlar. Örtülerini göğüs yırtmaçlarının üzerine vursunlar. Süslerini şu kişilerden başkalarına göstermesinler. Hadi süsü mü yorumlayalım? Ne istiyorsun? Bu arada Kur'an'ı da böyle altını çize çize okurum ki boş yapmasınlar.
Sorgulanamaz.
Hmm, bekle geliyorum.
Instagram yakışıklı Fırat, türbanlı kızlar eklesin.
Ahzab elli dokuzda cezbedici kıyafetler giymeyin der. Vücut hatlarınızı belli etmeyecek şekilde giyinin. Nur suresinde ise zinnet kısmı, gerdan kısmının örtülmesinden bahseder. Tam olarak saç mı boyu mu hala bir tartışılıyor. altmış birde ise cilbaptan bahseder. Birazdan da namus konusuna değineceğim. Şimdi ufak bir işim var. Bir ufak bir işim var. beş dakika görüşürüz. <laughs>
Ben çok biliyorum türbanlı olup da yüzünde bir ton badan olup da içi kaşarlıktan artık erimeyen. Yani siz neyin kafasını yaşıyorsunuz ve anlamadım. Evet türbanlı değiliz ama birçoğumuzdan daha namusluyuz. O yüzden
Stüdyon aşkım gözüküyor, namussuz olacağım bir dakika. Evet, şimdi konuşabilirim. E o zaman erkekler de türban taksın. Türbana göre namus belirliyorsunuz ya hani. Siz de takın, namuslu olun lütfen.
Ya sizin zihniyetinizden nefret ediyorum ya. Ailedeki tek kapalı kişi benim. İki ablam var, ikisi de açık. Onlar kendi özgür iradeleriyle açık olmayı tercih ettiler. Ben kapalı olmayı tercih ettim. Sen kalbindeki namussuzluğa baktın mı önce? Çok cahilsin. Keşke ölsen.
Benim bildiğim su samanın altından yürütülür lakin siz onu bile beceremiyorsunuz be. Bir kere sizin zihniyetiniz kötü, içiniz kararmış. İkincisi yüreğinizde merhamet yerine koskocaman bir taş barındırıyorsunuz. Yani şimdi namusu bir kumaş parçasına bağlayan zihniyetin ben aklından şüphe ederim ya.
Türban takan kızın namusu nasıl ki şurada bitiyorsa, türban takmayan kızın namusu da tıpkı onun gibi kalpte biter. Bir metrelik bez parçası senin namusunu belirlemez. Tamam mı beyinsiz kardeşim? Hadi uza şimdi.
Zor değil mi? Bu düşünceye sahip olan insanlar için konuşuyorum. Bu kadar beyinle yaşamak zor. Zordur kirven. Hani sizin zihniyetinize göre kızsa bakire, namuslu, bakire olmayanlar da kadın diyorsunuz ya. Ne bileyim ya, yazık. Çok.
Mümin kadınlara da söyle gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar. Namus ve iffetlerini esirgesinler. Görünen kısımları müstesna olmak üzere zinetlerini teşhir etmesinler. Baş örtülerini yakalarının üstüne kadar örtsünler. Nur suresi otuz bir.
Lan milletin namusu size mi kaldı? Hayır, bu mudur sizin adamlığınız yani? Anlamıyorum ya, cidden anlamıyorum sizi. Bırakın abi, kim ne yapıyorsa yapsın ya. Size giren çıkan ne ne batıyor size yani? Herkes kendinden sorumlu. Her koyun kendi bacağından asılacak. Bırakın artık bu işleri, bırakın.
Ben türbanlı bir kızın bikiniyle voleybol oynayıp iki köyde yattığına şahit oldum. Türbanlı kız namussuzdur diyemem, benim annem de kapalı. Ama tutup da namuslu olmayı türbana bağlayamazsınız.
Ya arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. İlla türbanlı ifşa diye headline açtıracaksınız değil mi burada? Okey, madem e, bir insan seks yapıyorsa sizin için namussuz. O zaman şunu üzülerek belirtiyorum ki türbanlı insanların türbanlı olmayan insanlardan tek farkı soyunurken bir dakika daha fazla zaman harcamasıdır.
Türbanın namusla bir alakası olduğunu düşünmüyorum. Çok aptalca bir şey olur. Bir şey olur. Tercih ve dini inanç gerekçesidir. Kimse de karışamaz, sorgulayamaz.
Anlayışınıza, ahlak anlayışınıza, zekasızlığınıza, cahilliğinize, aptallığınıza, yobazlığınıza diyecek, söyleyecek bir şey bulamıyorum. Ne desek boş. Boş yani. Havaya konuş daha mantıklı.
Başta gördüğünüz gibi yaptığınız tek şey, nasıl olur böyle bir şey? Şerefsiz işte falan filan, sana ne falan. Bunda hemfikiriz. Ama bak burada Kur'an yalanlanıyor. Kendi zihniyetlerine göre tarif ediliyor. Ayetleri okuyacağım şimdi.
Burada kalamazsın Rıfkı. Dedikodu olur. Ne dedikodusu? Namus dedikodusu. Neyin namusu? Raziye'nin.
Raziye teyzenin dedikodu olacak hali kalmış mı ki? Hali kalmış mı ki?
Beyefendi doğru söylüyor.
Bekaret bitti, şimdi de türbanla namusu ölçüyoruz. Kesinlikle çok mantıklı. Başım açık diye namussuz oluyorsam olurum. Evde kapalı olup dışarıda açılanlar namuslu oluyorsa olsun. Beyninizi geliştirin önce.
Nur suresi otuz birinci ayette geçen humur kelimesi baş örtüsü manasına gelen hımar kelimesinin çoğuludur.
Türban takmayan kızın namusu.
Ve ayrıca Hazreti Ayşe'nin kız kardeşi Hazreti Esma Peygamber Efendimizin huzuruna gitti ve üstünde altını gösterebilecek bir elbise vardı. Peygamber Efendimiz onu görünce yüz çevirdi ve şöyle buyurdu. Ya Esma, bir kadın buluğ çağına gelince elinden ve yüzünden başka bir tarafı gözükmesi sahih olmaz buyurdu.
Benim buna inancım tanga giyen türbanlı bir kadının ben karnımdaki çocukla ne yapacağım, nereye gidiyorsun sorusuyla bitti. Salak bana sormadı tabii, geri zekalı. Adamın birine sokakta kavga ediyorlardı.